Evet arkadaşlar, Audi'nin tamponunu usta macunlamaya başladı usta arkadaşlar. Biz onarımını yaptık, düzelttik, ayarladık. Mustafa Alparslan Usta'ya verdik. Macunlama işini yapıyoruz şu an. Tamponu yama yapacağız herhalde büyük bir ihtimal arkadaşlar. Öyle görünüyor. Araba sıfır araba. Hep de sıfır arabalar bağ geçiyor. Ne hikmetse. Tabi arada fermaşalar oluyor ya. Yapacak bir şey yok. Burası Hadımköy adı üstünde yani. Anladın mı? O yüzden. Evet usta çamurluğa geçti. Çamurluğu macunluyor. Aferin şu an sana. Ha? Aynı benim gibi çay çekiyor bu şerefsiz ya. La ilahe illallah ya. He ya he. He, aferin şu an sana. He. <clears throat> Evet arkadaşlar maşallah usta. Aferin yani. Öğrenecek arkadaşlar. Herkes anasının karnında bu işi öğrenmedi. Anlıyor musun? He. Sırayla yani. Evet.